Değerli Kanal Urfa izleyicileri, iyi akşamlar. Yepyeni bir programla Kanal Urfa'da sizlerle birlikteyiz. Ömer Ağa'la Yüz Yüze Çözüm'e hoş geldiniz. Yüz Yüze Çözüm adı üzerinde. Kentin çözüm bekleyen sorunlarını konuşacağız. İlk programımız, konuğumuz Şanlıurfa Milletvekili Sayın Kemalettin Yılmaztekin. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kırmadınız bizi. İlk programımız, ilk konuğumuzsunuz.
Estağfurullah.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.
Tabii seçimlerden sonra geldiniz, gittiniz. Memlekette sorunlarla temas ettiniz. Ankara ayağını oluşturdunuz o anlamda. Kısmen bilgi sahibisiniz sorunlarla ilgili. Çözüm bekleyen kısımları size soracağız. Onlarla ilgili konuşacağız. Ağırlıklı yerel siyaset konuşacağız. Yerel problemler konuşacağız. Kısmen de Türkiye gündemine değineceğiz. Ben ilk yakinen takip ettiğiniz bölgeden başlamak istiyorum. Akçakale'den başlamak istiyorum. Akçakale'de son zamanlarda Süleyman Şah çadır kampı doldu. Kontenjanını doldurdu. Gelen yeni Suriyeli misafirlerimiz diyelim, yer bulamadığından dolayı boş olan yerlere yerleştirildi. Bununla ilgili İlk Yardım Yaşam Merkezi belediye çatısı altında gönüllülerin oluşturduğu bir platform oluşturdular. Mağduriyeti çözümü adına. Sık sık bizle temas ettiler. Bu konuda olaya vakıfsınız diye ilk oradan başlamak istiyorum. İlk Yardım Yaşam Merkezi'nin çalışmaları var, kampanyaları var. Bu Süleyman Şah'ta doluluktan dolayı oluşan yoğunluktan dolayı Akçakale halkının sahiplendiği misafirlerimiz var. Bu sorunla ilgili bilginiz var, temasınız var bunlarla ilgili. Ne söylemek istersiniz?
Evet. Öncelikle tüm Şanlıurfa halkının, hemşehrilerimin akşamını, gecesini kutluyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Hayırlı geceler diliyorum buradan. Şimdi ilk adım Yaşam Merkezi Akçakale'de biliyorsunuz Urfa'da resmi kayıtlara göre 380 bin dolaylarında mülteci var. Suriyeli mülteci kardeşimiz. Akçakale'de de Akçakale nüfusunun 100 bine yakın nüfusu var Akçakale'nin. 100 bini de geçkin. Onun 1,5 katı kadar da mülteci kamplar ve dışındaki insanlar, köylerde bu tarz yaşam merkezlerinde yaşayanlarla beraber 250 bine yakın bir nüfus.
Dışındaki.
Bizim nüfusumuzla beraber, mültecilerle beraber 250 bine yakın bir nüfus. Hakikaten ağır bir yük. Bu aşamada halkımız devletin olanaklarıyla sağlanan kampların dışında Akçakale garaj dediğimiz garaj kısmında ilk adım yaşam merkezi var. Bunu çeşitli sivil toplum kuruluşlarının, çeşitli hayırseverlerin bölgeden, dışarıdan, özellikle bölge halkımızın bir ekmeği olan ekmeğini bölüp iki ekmeği olan bir ekmeğini oraya verecek şekilde özetleyecek olursak oraya müthiş bir şekilde özenle ve üzerine titreyerek bir ilk adım yaşam merkezi şeklinde yaklaşık olarak 500-600 aileden de belki fazla bir yaşam alanı oluşturdular. Bu yaşam alanındaki tüm ihtiyaçlar Gönüllü halkın gönüllü çabalarıyla sağlanan, burada Akçakale'de gazetecilik yapan ve bu aşamada orayla uğraşan, oraya yardım eden bir sürü kardeşim var. Onlar Allah razı olsun gönüllü olarak bu işi yapıyorlar ve sürekli sivil toplum kuruluşlarına oraya yardım edilebilmesi için yardım çağrılarında bulunuyorlar. Bir ara yağmur yağışı oldu. Seçimlerden kısa bir süre sonraydı. Çadırlar su altında kalmıştı. Beni bir gece aradılar. Hatta geceyi, evet geceydi. Geceyi aşkın bir sürede gerekli temasları, girişimleri yaptık. Oraya çadırların altına o şeyler var.
Sızdırmalı önlesin diye.
Evet, sızdırmaları önlesin, su sızdırmalarını önlesin diye bir sürü aletler falan gönderildi. Ve dediğimiz gibi bu gönüllülük esasına dayalı bir sistem üzerine kurulmuş bir yaşam merkezi. Bu aşamada da biz bu gönüllü olan kardeşlerimizle bölgede yaşayan ve bu işi kendine dert edinen, bu işi kendine gaye edinen ve bunun için çabalayan kardeşlerimizin çağrılarıyla Ankara'da da bir çağrı yaptık. Bunu buradan duyurmak istiyorum. Daha önce duyurmadım. Orada bir sürü Ankara'da ve İstanbul'da bulunan bir seri STK'larla görüştük. Şu an çağrı yaptılar ve Türkiye'nin her tarafından yardım topluyorlar ve bu yardımı bizim elimizle ve bizim vesile oluşumuzla oradaki kardeşlerimize ulaştıracaklar inşallah. Ben de buradan, yani ben buradan milletvekili Kemalettin Yılmaztekin veya avukat Kemalettin Yılmaztekin olarak değil, bir gönüllü bu kardeşlerimizin derdine çare aramaya çalışan bir Kemalettin Yılmaztekin olarak Urfa'ya, Urfa'nın dışına, Türkiye'ye ve dünyada buraya hayır yapmak isteyen kardeşlerimizi davet ediyorum. Buradaki hayır hakikaten şunu bilsinler, en makbul hayırlardan birisi olacaktır. Hallerini görünce benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır.
O gönüllüler çok ciddi bir işe imza attılar. O kampanyayla yaklaşık 500 çadır kurdular. Bu 500 çadırda 4000 tane misafir barındırıyorlar. En büyük problemler bunların ısınma. Dünden beri sosyal medya üzerinden de bir kampanya yürüttüler. O anlamda da bahsettiğiniz gibi bir destek ihtiyaçları var. Yaptığınız çağrı eminim gerekli merceğe yetişmiştir. O anlamda ihtiyaçlarının büyük kısmını giderecekler.
Zaten bu çağrının yanında bunun da biz takipçisi olacağız zaten.
Evet.
Yani ben Ankara'da o başlattığım kampanyanın dışında onu daha isimlendirmedim ama şu an altyapı çalışmaları, ilgili yerlere bildirimler yapıldı. Bunlar tamamen sıhhatli ve hakikaten ele dokunur bir şeyler oluştuğunda onu isimlendirerek kardeşlerimize ulaştıracağız o yardımları inşallah.
Evet. Özellikle bu konuda sizden çok şey bekliyorlar Sayın Vekilim. Ben de aracı olayım söyleyeyim.
İnşallah, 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 inşallah.
Bu tabii sorunları konuşacağız dedik. Akçakale'den başladık. Yine o bölgeden devam edelim.
Gerek oradaki misafirlerimiz, gerek oradaki halkın da en çok dillendirdiği ikinci bir sorun da enerji problemi.
Evet.
Bununla ilgili ben çalışma yaptığınızı biliyorum. Basından takip ediyorum, yakinen de biliyorum. Son toplantılarımız genelde bununla ilgiliydi. Enerji problemi de aslında yansıyor. Isınma ister istemez çadır kentlerde ısınma sobayla olmuyor malumunuz. Elektrikle ısınmak zorunda kalıyorlar. O da problem yarattığı için şimdi piknik tüplerin üzerine ısıtıcılar monte etmişler. Esnaf gücü yettiğince ona destek olmaya çalışıyor. Ciddi bir destek de oldu. Kısmen yarısı tamamlandı, yarısı duruyor. Buradan elektriğe dönmek istiyorum. Yaptığınız çalışmalar meyve vermeye başlayacak eminim yakın zamanda.
Evet.
Ama bölgenin en çok size beklediği müjde o.
Evet.
O bölgedeki enerji problemi bir an önce çözülmesi, çözüme kavuşması.
Evet. Benim kanaatimce söz konusu mesele hakikaten kronik bir hastalık haline geldi.
Evet.
Özellikle ben bunu seçim <laughs> propaganda döneminde de sürekli vurguladım. DEDAŞ'ın keyfi uygulamaları had safhada. DEDAŞ'ın vatandaşa karşı tavrı, o kabul edilemez tavrı had safhada. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Bu mesele kronikleşti. Buraya neşter vurmak lazımdı zaten. Yani burada sulama birlikleriyle ilgili sorunlar var.
Evet.
Onun dışında kurumun yapması gereken mesela genel altyapıyla alakalı telleridir, direğidir. 30 senelik altyapıyı kullanarak bir hizmet vermeye çalışıyorlar ama mevcut nüfusa göre o altyapıyla hizmet vermeleri mümkün değil. Şimdi bunu biraz da tolere etmeye çalışıyorlar. Ticari bir şirket burası, özel bir şirket. Bu özel şirket karlılık amacına göre hareket ediyor ve burada bu karlılık amacına göre elektrikleri mesela 3'er saat arayla normalde kesmeleri gerekiyor ve öyle bir kendilerine öyle bir gündem oluşturmuşlar. Ama bu kesintilerin 6 saat, 8 saat, 10 saati aşkın süreleri geçtiği ve bize sürekli bu şekilde bilgi gelmekte. Bu hakikaten rahatsız edici bir durum.
Evet.
Yani halkımızın, elhamdülillah ülkemizde savaş yok. Elhamdülillah ülkemizde bir sel, bir afet, herhangi bir şey yok ama bu kesintilerin kabulü mümkün değil.
Felaket yok, evet. Özellikle kırsal bölgelerde,
Tabii kırsalda şeyde de var, ilçelerde de var bu kesinti ama özellikle dediğiniz gibi kırsalda bunun kabulü mümkün değil.
ilçelerde de. Kırsalda evet çok daha yoğun
Buna en kısa sürede seçimden önce bir nebze iyileştirmeler yapıldı. Hatta bu iyileştirmelerin aslında meyvelerini görüyoruz şu an ama son dönemde müthiş bir şekilde şikayetler arttı. Özellikle sulamalar, içme sularıyla alakalı elektrik tesisatlarında DEDAŞ bir köye sadece şeyi bağlamış, tesisatı bağlamış. Saat bağlamama uğruna vatandaşı abone edip oradaki saat yükümlülüklerinden kurtulmak için tek bir yere elektrik veriyor ve ona tek saatle, tüm köylüye tek saat üzerinden dağıtım yapmaya çalışıyor ve oradaki maliyetten kurtulmaya çalışıyor ama sonuçta bunu yaparken vatandaşa eziyet ediyor.
elektrik dağıtıyor.
Bunun görüşmeleri devam ediyor. Bunu ben takip ediyorum.
Kısa bir süre sonra herhalde buna ilişkin net bir çizgi belirlemiş olacağız. Onu umut ediyoruz.
Ve o bölge insan tabii her defasında gündeme getirdiği konu bu enerji konusu.
Evet.
Bu konuda da ben şunu çok net ifade etmek istiyorum. Bu anlamda sizden ciddi beklenti içerisindeler.
Evet.
Çünkü problem dediniz ya kronikleşmiş.
Tabii.
Her defasında konuşuluyor. Bu son süreçte yaptığınız toplantılar, Ankara'daki toplantılar tabii ki duyuluyor buradaki ilgililer tarafından. Bu işin çözüleceğine inanıyorlar. Bu anlamda da bölgenin elektrik problemi çözülmesi, enerji problemi çözülmesi anlamında ciddi bir takip ve yoğunlaşma gerekiyor. Çünkü bu ekonomiye de yansıyor. Çiftçinin elektrik aldığını düşünün. Sulama birliklerinden kaynaklanan sıkıntılardan dolayı çiftçi ekim yapamıyor. Çiftçi ekonomisini çeviremiyor. Bu da sulama yapamıyor.
Sulama yapamadılar şimdi. Evet. Yani özellikle birkaç sulama birliğine yönelik DEDAŞ'ta bir güvensizlik ortamı olur.
İki birlik zannedersem, dört tane birlik.
4 tane. 4 tane.
Evet.
Ya bizim Akçakale bölgesinde 4 tane. Bozova tarafında var birkaç sulama birliği. Bir güvensizlik ortamı oluşmuş. DEDAŞ kendi argümanlarını sunuyor. Kendi iddiaları var. Sulama birliklerinin kendi iddiası var ama mühim olan burada mağdur olan vatandaş.
Evet.
Borcunu ödeyen her vatandaş şu an mağdur. Onu söyleyeyim.
Evet.
Borcunu ödemesine rağmen mağdur. Onu çözmeye yönelik çabalar sarf ettik ve şöyle bir aşamaya gelindi. O sulama birliği içerisinde tarlalarını buğday ekildi biliyorsunuz. Mevsimiydi.
Evet.
Ekim ayından itibaren ekim yapıldı. Yağmur da bu sene kurak. Yağmur olmayınca sulama yapılması lazım. Yapılamayınca halen tohumlar tarlanın altında bir kısmı çürüdü. Buna yönelik aniden yani böyle hızlı bir şekilde, seri bir şekilde ne yapabiliriz diye düşündük. Bir an önce bu suyun verilmesi lazım.
Evet.
DEDAŞ yetkilileri taahhütname istediler çiftçilerden 2016 desteklemelerine yönelik kesinti yapılabilmesi için.
Desteklemesi için.
Vatandaş da hazır zaten. Yani vatandaş DEDAŞ'ın alacağını vermeme gibi bir şeyi yok, düşüncesi yok.
Evet.
Hemen buna yönelik taahhütnameler şu an bizim ilçe başkanımız, Akçakale İlçe Başkanı özellikle bunu organize ediyor. Biz karar alındı Sayın Bakanımız ve birkaç vekil arkadaşımızla beraber bu hususu masaya yatırdık. DEDAŞ'ın yetkilileriyle görüşme yapıldı. Bunu bir satha bindirdik ama bunun takibini yapmamız lazım.
Evet.
Çünkü böyle ihmale gelecek bir mesele değil. Sıkıntıyı çeken vatandaş, vatandaşın da birebir muhatabı biziz. Bunu çözmemiz lazım. Çözeceğiz inşallah.
Evet. Bu konuda niye beklenti içindeler? Onu da ben kısaca izleyicilerimle paylaşmak istiyorum. Evet, sizleri avukat olarak biliyor bir kitle ama ben biliyorum. Bir de bölgede ciddi bir çiftçiliğiniz var. 2011-2012 yıllarında yılın çiftçisi değil mi?
Evet. Yüksek verimlilik, evet evet.
Evet, yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Bunu bilenler de çiftçinin derdini anlar Sayın Vekilimiz. Bunu çözer.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Bu anlamda da bir beklenti içindeler.
Tabii tabii.
Tabii Ankara'yı iyi biliyorsunuz. Ankara'da öğrenci yıllarınız orada geçti. İşiniz orada icra ettiniz. Urfa'daki işlerinizin dışında orada da farklı işleriniz vardı. Şunu bana söylediler özellikle. Sayın Vekilimizin ciddi bir çevresi var Ankara tarafında. Akçakale, Harran ve bölge hep tarıma endeksli ya. Yatırımcıyı çağıramama, yatırımcı çekememe sıkıntıları var. Yani özellikle istirham ediyoruz kendi çevresini, yatırımcı çevresini yönlendirirse bölgeye o işsizliği de biraz kurtarmış olur. Mevsimlik işçilerden biraz arındırmış olur. Bu yatırım noktasında sizden o anlamda da bir destek bekliyorlar. Bir ittirici güç olmanızı istiyorlar. O çevrenizin bölgeye yönlendirilmesini istiyorlar.
Evet. Şimdi şöyle, buna yönelik aslında bir çalışma var. Onu söyleyeyim en başta. Bunu ben zaten gittiğim, görüştüğüm, seçim çalışmasını yaptığım yerlerin hepsinde bunu aslında vaat ettik, vaat ediyoruz. Vaat etmemiz lazım. Memleketim adına vaat etmem lazım. Bir şeyleri yapmam lazım. Açılacak her tesis benim oradaki işsiz kardeşlerim için bir umut, bir ekmek kapısı. Buna yönelik çalışmamız var.
Evet.
Zaten bunu ama sistemli ve düzenli bir şekilde yapmamız lazım. Yani şimdi bu elektrik kesintisinin olduğu bir ortamda yatırımcı gelmesi mümkün değil.
Yatırımcı nasıl gelsin değil mi?
Bir kere bizim tüm bunlardan arınmış bir sistemi, bir ortamı oluşturmamız lazım. Ondan sonra o insanları en böyle sıhhatli şekilde davet edebilmemiz lazım. Bu ortama ramak kaldı, az kaldı. Bu ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. Ve çalışmamız, beyan ettiğim gibi buna yönelik çalışmalarımız var. Bunu en kısa sürede uygulayacağız ama bu DEDAŞ'ın sorununu bir kere bir halletmemiz lazım. Vatandaş 24 saat kesintisiz elektriğini aldığı gün bu yatırımcıların geleceğini de bilmesi lazım.
Evet.
Buna ilişkin çaba da bize düşüyor. Dediğim gibi takip ediyoruz bunu.
Doğrudur.
Ben orada bir o ilk adım yaşam merkezi ile alakalı hususta bir hususu gözden kaçırdık. Orada belediyenin de tahsis ettiği, oraya özellikle tahsis ettiği elemanları var. Onları da görmezden gelemeyiz.
Evet, evet.
Hakikaten çok büyük çaba sarf ediyorlar.
Belediye çatısı altında bir çalışma yapılıyor.
Zaten öyle tabii tabii.
Gönüllülerle beraber.
Tabii tabii gönüllülerle beraber belediyenin organizasyonuyla. Yani bu gönüllüleri toplayan da aslında belediye tabii.
Belediye.
Bu organizasyon çatısı altında belediye yapıyor. Biz zaten bu tüm çabalarımızı belediye ile görüşerek yaptık ve yapmaya devam ediyoruz.
Evet. İfade aynı o şekildeydi. Belediyenin öncülüğünde Akçakale esnafın, oradaki vatandaşın yardımlarıyla organize olunan bir platform ama çatı o konuda tabii belediye.
Tabii. Tabii tabii.
Diğer konuda kapatma adına söylüyorum. Evet, altyapının oluşması gerekiyor. Yatırımcılar gelecek de elektrik problemi olan bir yerde, altyapı problemi bir yerde yatırımcı nasıl gelsin?
Tabii.
Öncelik kangren sanki bölgede gerçekten enerji, elektrik. O problem çözülecek.
Tabii tabii. Bizim kronik sorunumuz şu an enerji. Akçakale'de özellikle mesela birkaç sorun daha var ama halli mümkün, çözümü mümkün meseleler.
Evet.
Ceylanpınar Akçakale yolu. Bununla ilgili olarak da biz zaten bunları bir sıraya koymuştuk. Bununla ilgili olarak da o kamulaştırmayla ilgili bir sorun vardı. Onu da tarım reformuyla görüştük. Onu da buradan söyleyeyim. Şu an için geçen karayolları bölgeyle görüştüm ve hemen müthiş bir şekilde çukurlar vardı. Araçların geçişi mümkün değil. Sıkıntılı bir yol. Uzun ve ince bir yol. Araçların güvenli bir şekilde geçmesi mümkün değil. İki aracın yan yana geçmesi mümkün değil. En azından çukurları doldurarak, yama yaparak bunu bu şekilde bir ağrı kesici şeklinde bir çözüm, geçici bir çözüm. Ardından da bu kamulaştırmaya ilişkin sorunu halletmek üzere Tarım Reformu Genel Müdürlüğü ile görüştük. Buna ilişkin arazi tahsislerine yönelik takaslar yapıldı. Takasların yapma çalışması devam ediyor. Orada kamulaştırmadan dolayı aşılamayan bir sorun vardı. Hazine arazisiyle orasının takası yapılınca engelsiz olarak onu Ceylanpınar'a kadar bitirmiş olacağız. Zaten Pekmezli köyünden sonraki aşamada yol çok mükemmel bir yol. Zaten orasını büyük ihtimalle turizm yoluyla da bağlantılı bir yol.
Evet, ona değineceğiz.
Evet, turizm yoluyla bağlantılı bir şekilde yapılacak orası.
Evet.
Bu aşamayı geçmek üzereyiz. Yani şimdi bunlar süre gelen sorunlar.
Evet.
Bu süre gelen sorunları hemen bitirmemiz mümkün değil ama şunu bilmeleri lazım insanımızın, vatandaşlarımızın. Durmadık orada. Yani yoğun bir meclis çalışması olmasına rağmen aralarda emin olun, aralarda bulduğum her fırsatta ilgili bakanlıkları zaten not etmiştik. Şurayla bir görüşmem lazım, şurayla bir görüşmem lazım diye. En son görüşmemi bu geçen hafta, geçtiğimiz hafta itibariyle tarım reformu ile ilgili genel müdürlük nezdinde tüm görüşmelerimi tamamladım.
Evet.
Takas işlemlerine ilişkin işlemleri başlattılar.
İkinci konu oydu aslında. Enerji probleminden sonra bölgenin en büyük sıkıntısı yol problemi.
O yol. Tabii.
Özellikle Akçakale Ceylanpınar arası.
Cenab, tabii.
Tabii o diğer yollardan bahsedildi ama ana problem oydu. O yolun olmayışından kaynaklanan başka sıkıntılar da söz konusu. Bahsettiğiniz gibi turizm konusu bölgede ciddi hareketlilik getirecek bir alan. Değerlendirilemedi bugüne kadar. Bölge sakin bir bölge. Bölgede bir sıkıntı yok, bir problem yok. O turizm de biraz da canlandırılırsa bölge halkı dedim ya çiftçiliğe sanki böyle mahkum edilmiş. Sadece çiftçilik yapacak. Halbuki o şekilde yatırımlar gelebilir, turizm canlanabilir.
Harran dünya medeniyetinin insanın nefes alışıyla var olmuş bir medeniyet. Harran'ı böyle es geçemezsiniz. Paris, Eyfel Kulesi demir yığını, o demir yığınıyla insanlar turizm abidesi, turizm merkezi haline getirmişler.
Evet.
Bizim peygamberlerin ilk insanın varoluşuyla mukaddes mekanların ayak bastıkları bu mukaddes mekanları turizm cenneti haline getirebilecekken bu potansiyelimizi tamamen görmezden gelmişiz. Yapılabilecekler emin olun en alt seviyede yapılabilmiş. İmkanlar dahilinde tabii. Belediye, Harran Belediyesi bu noktada Kendi üzerine düşenin fazlasıyla ama imkanı ölçüsünde tabii yapmaya çalışmış ama bunda itici güç, vurucu güç yine biz olacağız orada.
İmkan tabii. Evet.
Yani onu iteklemek, hızlandırmak, bürokrasiye takılmamalarını sağlayacak olan yine biziz. Bu sorumluluğumuzun da farkındayız. Bunu belediye başkanımızla, ilçe başkanımızla gerekli görüşmeleri yaparak belli bir aşamaya zaten getirmiştik. Teorik manada, düşünce manasında. Bunu şu an icraata dökme vakti. Turizm, yani emin olun turizm bu tarım merkezi.
Evet.
Tamam, GAP'ın başkenti dursun ama bunun yanında turizm, bunun yanında başka alanları açmamız lazım insanımıza.
O dursun orada, evet.
Bunun yanında sınır kapısı meselesi mesela. Biz buna ilişkin geçen de Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey'le de görüşmelerimizi yaptık.
Evet.
Mesela Suruç sınır kapısı açık, insani yardım geçişleri mevcut. Akçakale sınır kapısı ile ilgili de görüşmelerimizi yaptık ama PYD tarafından buna ilişkin biz güvence veremeyiz ki bunun amacı belli zaten. Yani Akçakale sınır kapısının açılması öbür taraftaki sınır kapısının zayıflaması manasına geleceği için buradaki halka yönelik tamamen siyasi kaygılarla kapıyı açmamaya yönelik tehditleri oluşturan bir gerekçe ve makul ve bir gerekçe, kabulü mümkün olmayan bir gerekçe. Bu aşamada ileriki zamanda konjonktüre göre tekrardan bunu deneyeceğiz inşallah. O sınır kapısının açılması yolunda deneyeceğiz.
Bu konu da gündeme geliyor. Evet, yani Akçakale'de sınır kapısının açılmasını engelleyen bir unsur.
Biz de şunu istedik, dedik ki biz Akçakale'liyiz, sınır ilçesiyiz.
Evet.
Sınır ilçesi olduğumuz için sınır ticareti yapalım. İnsani yardımsa biz de insani yardım yapalım.
Evet.
İnsani yardım geçişlerini sağlayalım. Buna karşı taraftan tamamen böyle reddeder şekilde olumsuz cevap gelince bizim o gönderdiğimiz insanları, ticaret yapan insanları güvenceyi sağlamadan, karşı taraftan onun güvencesini almadan bunu yapmamız vatandaşımızı, ticaret yapan vatandaşımızın hayatını tehlikeye sokmamız manasına gelir. O güvenli ortamı sağladığımız anda onu tekrardan faaliyete geçireceğiz inşallah.
Yine bakın aynı konu sınır kapısının da kapalı olmasından kaynaklanan yatırımcı altyapı problem var, gelemiyor. Çiftçi elektrik sıkıntısı var, üretim de elde edemiyor. Turizm geçmişten gelen sıkıntılardan dolayı bir türlü hak ettiği yere gelemedi. Sınır kapımız vardı. Güzel de çalışacak bir sınır kapısı. Bu da o diğer bölge, diğer taraftan kaynaklanan sıkıntılardan dolayı o da kapalı. Yine bölge insanının ekonomik damarlardan birisi sınır kapısıyla kapatılmış oldu. O da sık sık gündeme gelen bir konuydu. Onun da üzerine duruyor olmanız tabii ki izleyicilerimiz o sorunu da çözüleceğine inanıyor. Bir konu daha var yine bölgede çözdüğünüz aslında sorun değil, çözülen bir konu. Açık öğretim sınavları malumunuz her tarafta yapılır.
Evet.
Okula gidemeyenler için, dışarıda okuyan öğrenciler için açık öğretim sınavları yapılır. Bu açık öğretim sınavları her yerde yapılıyordu. Harran'da yapılmıyordu. Bu konuda temasa geçti.
Yapılıyordu.
Bu sene bir sıkıntı oluştu.
Evet.
Siz çözdünüz. Açık öğretim sınavları kaldırıldı. Temasa geçildi. Ben gerekli birimlerle görüştüm. Bu sene yine sınav konmuş oldu.
Tabii. Sınavın yapılmasına bir aya yakın bir süre vardı. Aralık ayının herhalde Başlarıydı. Bir gazeteci arkadaş oradan ısrarla beni aradılar. O gün zaten gazeteci bir arkadaş, haberdar değildik biz böyle bir durumdan. Açık öğretim sınavlarının, lise açık öğretim sınavlarının Akçakale'de yapılmayacağından bu seneye has bir şeymiş. Güvenlik tedbirleri, işte ona yönelik istihbari bilgiler mümkün olmadığına yönelik bir iddia vardı. O iddiayı araştırdık. Müsteşar Bey'le görüştük. Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı Yusuf Tekin Bey'le. Sağ olsunlar durumu anlattık, durumu izah ettik. O gün itibariyle görüşüldü. Bir iki saat içerisinde de hemen dönüş yapıldı bize. Netice alındı ve açık öğretim lisesi sınavlarının Harranlı öğrencilerin, özellikle kız öğrenciler, yani biz eğitim için çağrı yapıyoruz. Kızlarımız okusun diyoruz. 500 tane, 600 tane yakın genç kız kardeşimiz var. Bunların hepsini biz teşvik etmemiz lazım. Yani bunlara zaman, mekan sınırlaması koymamamız lazım. Bunlara mesafe biçmememiz lazım. Bulundukları yerlerde ortamlarını rahatlatmamız lazım. Ortamlarını daha böyle eğitime uygun hale getirmemiz lazım ki teşvik edelim.
Evet.
Teşvik gerekirken tutup biz eğer onların sınav merkezlerini başka bir ilçeye alırsak uygun değil.
Evet.
Amaca da aykırı bu. Bunu tespit ederek bildirdik. Sağ olsunlar bürokrasideki
Evet.
tanıdığımız insanlar ona göre Harran'a hak ettiği sınav merkezini iade ettiler. Bizim elimizle olması ayrıyeten sevindirici.
Evet.
İnsanımızda büyük bir coşku oluştu, sevinç oluştu. Yani zayi bir haklarının iadesi şeklinde algı oluştu.
Evet.
Haklarıydı, haklarını iade aldılar. Bizim yaptığımız sadece mevcut haklarını onlara iade etmede aracı olmaktı. Hayırlı uğurlu olsun.
Bunu bana söyleyince dedim çözüldü. Biz çözülmeyenleri konuşacağız. Dedi bari vekilimize teşekkür edelim bu problem çözümü için.
Biz teşekkür edeceğiz.
Sayın Vekilim, kısa bir aramız var.
Evet.
Çok hızlı geçti yerel siyaset. Türkiye gündemde bekliyor bizi.
Biz bu teşekkür noktasına değineyim. Teşekkürü ben borç biliyorum kendime. Bana beni o bölgeden ve partime ve diğer milletvekili arkadaşlarıma %90 ve %84'lerde oy veren Akçakale ve Harran halkı, Ova halkı en üst seviyelerde full'e yakın şekilde oy vermişken benim onlara teşekkür etmem gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani onların teşekkürü değil. Onlar gereken her şeyi yaptılar.
Çözümü noktasında evet.
Sıra bizde.
O sizin tevazunuzdan kaynaklanıyor. Problem çözüm noktasında söylemişlerdi. İkinci bölümde biraz daha Türkiye gündemini konuşalım.
Hayır.
Bölgeyi konuşalım.
Olur.
Kısa bir reklam arası. Tekrar beraber olacağız. Değerli izleyiciler, kısa bir reklam arası.